Evet arkadaşlar, bugün size köy mercimeği tarifi vereceğim. Köy mercimeği biraz ufak olur arkadaşlar. Pişmesi de biraz zordur. Ama çok lezzetlidir. Mercimeğimizi ayıkladık. Yıkadım bir güzel. Bu kadar da su koydum. Kaynatacağım arkadaşlar. Ondan sonra kara suyu çıktığı zaman süzeceğim. Yıkayıp tekrar soğanını kavurup yağsını, salçasını, mercimeğini kavurup suyunu koyup pişirmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mercimeğin kara suyu çıktı. Bu suyu süzeceğim şimdi. Böyle arkadaşlar. Hiç dağılma yok. Market mercimeği olsaydı şimdiye kadar suyunu çıkartırken dahi dağılma yapıyordu. Bunda hiç öyle bir şey yok. Bu geç pişen bir mercimek. Köy mercimeği. Ama lezzeti de süper. Şimdi süzelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kara suyu çıkan mercimeğimizi bir güzel döküyorum. Evet arkadaşlar, yemeğimizin soğanını doğruyorum. üç dört kafa doğradım. Bu sonuncu arkadaşlar. Sonra soğanını kavuracağım. Salçasını vereceğim arkadaşlar. Mercimeğini. Bir güzel mercimeğinle de kavuracağım. Sonra kaynatılmış suyunu vereceğim. Evet arkadaşlar. Soğanımızı doğradık. Şimdi ateşe. Soğanımızı doğradık. Sıvı yağını koyuyorum. Mercimek biraz yağ sever arkadaşlar.
Altını kısalım. Tencerenin yanları da yanıyor bu sefer hızlı ateşte. Salçamız iki çeşit kullanacağım. Tatlı biber salçası, acı biber salçası pek rengi güzel değil. İkisinden koyacağım. Mercimeğimiz de orada. Yıkandı, haşlandı. Soğanlar ölene kadar derler ya, pembeleşinceye kadar da deriz. Kavuracağız. Evet arkadaşlar, bayağı kavruldu soğanlar. Şimdi salçamızı verelim. Bu tatlı biber salçası. Biraz da acıdan kullanalım. Karıştıralım. Acının renginden hiç hayır yok arkadaşlar. Salçalar bazen renklerinde iyi çıkmıyor. Kahverengi olduğu zaman da yemeğin rengi kahverengi. Kırmızı olmuyor. Olmadığı zaman da hiçbir şeye benzemiyor arkadaşlar. Şimdi mercimeğimizi alalım. Kaynattığımız kara suyunu çıkarıp yıkadığımız mercimeğimizi döküyoruz arkadaşlar. Köy mercimeği. Bir güzel mercimeğinle de kavuracağım arkadaşlar. Tuzunu vereceğim arkadaşlar. Suyundan önce. Biraz tuzunla da kavuracağım.
Böyle kavrulunca daha lezzetli oluyor. Kuru fasulyemi de böyle yaparım. Soğanıyla, yağsıyla, salçasıyla, tuzuyla. Şimdi tuzunu vereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tuzumuzu da verelim. Bir kaşığı doldurmadım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi suyunu verelim. Kaynak su arkadaşlar. Yemeğe kesinlikle soğuk suyla yapmayın. Çiğye kokar. Bu kadar arkadaşlar. Yemeğimiz pişecek. Yemeğimiz pişerken ben iki kahve yapayım şöyle eşimle bir güzel kahvemizi içelim. Yemeğimiz kaynıyor. Burada da kahvelerimizi koydum eşimle kahve içeceğiz. Yemek kaynarken. Hiç dağılma yok bak gördüğünüz gibi. Biraz geç pişer ama lezzetlidir. Köy mercimeği. Şöyle yarım kapatalım. Biraz altını da kısalım arkadaşlar. Kaynasın. Biz de bir güzel cennet kafede kahvelerimizi içelim eşimle. Yemeğimiz kaynarken. Kahvemiz oldu arkadaşlar. Yemek pişerken kahve molası.
Eşim de evde bugün. Hafta sonu tatili. Yemeğimiz de bir güzel kaynıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiç dağılma yok arkadaşlar. Yarım kapatalım. Altını da biraz kısalım. Biz kahve içerken yemeğimiz yanmasın. Kahvelerim de bol köpüklü. Mis mis. Mercimek yemeğimiz pişti. Lezzetlimi lezzetli köy mercimeği arkadaşlar. Yapan herkese afiyet olsun.